Tarlanızda yedi yirmi dört çalışabilen otonom bir traktör olsun ister misiniz? Aynı traktör gibi çalışan bir robot var. Adı Robotti. AgroIntelli bir Danimarka markası. Yıllardır bu pazarda aktif. Bu pazar derken robot pazarını kastediyorum. Böyle bir robot kesintisiz bir şekilde insana bağlı olmadan otonom olarak çalışabiliyor. Arkasında şu anda bir toprak işleme aleti de görüyorsunuz ama bir ekim ünitesini de takabilirsiniz. Yani tarlanızdaki aktivasyonu kesintisiz bir şekilde sizin seçtiğiniz işe göre yapabiliyor. Bu arada otonom çalışıyor tabii ama önünden biri geçerse durabiliyor. Bakınız, şu anda önünde bir operatör var. Yani bir insan diyelim. Önünden geçti gitti, makine tekrar çalışabiliyor. Bu robotun üzerinde bir dizel motor var. Yaklaşık iki yüz dekarlık bir alanda, yani yirmi hektarlık bir alanda günlük iş yapabiliyor. Bir tankın tam dolduğu vaziyette de yaklaşık seksen saat çalışabiliyor. Tabii ki böyle özellikler bir çiftçinin, bir tarla sahibinin çok rahat edeceği özellikler. Üzerinde bir kabin yok ama arka tarafta tıpkı bir traktörde olduğu gibi üç nokta askı sistemi ve hidrolikler var. Ekipmanı indirdi. Şu an tabii biz Fira fuarında bir demo alanındayız. Gerçek bir uygulama yapmasa da tıpkı bir gerçeği gibi hareket ettiği uygulamaları görebiliyorsunuz. Peki bir traktör gibi davranan bu ürünün satış fiyatı ne? Ekipmana göre, üzerindeki özelliklere göre yüz bin euro ile iki yüz bin euro arasında fiyatı değişebiliyor. Ne dersiniz? Tarlanızda böyle bir robotu kullanır mısınız?